Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Üçüncü İttifak'tan ilk miting, adaylık kararı resmen duyuruldu. Emek ve Özgürlük İttifakı Kartal Meydanı'nda Birlikte Değiştireceğiz mitingi düzenledi. Mitingde konuşma yapan H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, bu seçimler kendi Cumhurbaşkanımızı belirleyeceğimiz bir seçim olacaktır dedi. Halkların Demokratik Partisi, Emek Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Toplumsal Özgürlük Partisi, Sosyalist Meclisler Federasyonu ve Emekçi Hareket Partisi'nin bir araya gelerek oluşturduğu Emek ve Özgürlük İttifakı, Kartal Meydanı'nda bugün on üçte Birlikte Değiştireceğiz mitingi gerçekleştirdi. Mitinge ittifak içinde siyasi partilerin genel başkanları, sözcüleri ve milletvekilleri katıldı. Polis ekipleri miting nedeniyle geniş güvenlik önlemleri aldı. Ekipler üst ve çanta araması yaptıktan sonra alana girişlere izin verdi. Miting nedeniyle bazı yollarda kapatıldı. Mitingde konuşma yapan H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, bugün Emek ve Özgürlük İttifakı'nın ilk mitingini İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Bu daha başlangıç arkadaşlar. seksen iki milyon bu havayı hissedecek, bu rüzgarı hissedecek ve seçimlerde İstanbul bir kez daha kendisini ispat edecek. Bundan hiç kimsenin kaygısı ve şüphesi olmasın. Asıl hikaye bizim hikayemizdir. yedi Haziran'da başlayan bir başarı hikayemiz var. Bu başarı hikayesini ülkeyi yönetme hikayesine çevireceğiz. Dostlarımızla birlikte seçimlere damgamızı vuracağız. Bizim mücadelemiz İstanbul kadar büyüktür. Bizim ittifakımız İstanbul kadar güzeldir ve İstanbul'un bahçesidir. Hepimize bu ittifak hayır olsun, uğurlu olsun. Bu seçimler kendi Cumhurbaşkanımızı belirleyeceğimiz bir seçim olacaktır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.